Menekşe. Nettin kızım saçların öyle.
Ana! Güzel haber getirdin değil mi ana? Sancar beni affetsin diye bir şey ettin değil mi? Ettim de kurban olam.
Ettim, ettim. Nare'yle konuştum. Emme seni affetmesi için değil, beni affetmesi için.
Anlamıyorum. Senin bu ettiğin benim nasıl işime yarayacak ki? Sancar beni nasıl affedecek ki?
Anladım ki mevzu bahis Nare ise Sancar kimseyi affetmez. Seni de affetmeyecek. Ondan ötürü,
Ondan ötürü?
ondan ötürü Sancar'dan boşanacaksın.
Ne? Sen de mi?
Ne boşanması Halise? Tövbe. Dulgarı mı edeceğiniz benim kızımı? Lafa söze açık mı edeceğiniz?
Sancar Efe'nin eski karısına kimse laf edemez Atike. Sancar Efe de eski karısını açıkta gomaz. Konuşacak, tartışacak bir şey yok. Boşanacaklar dedim, bitti.
Ana etme. Ne boşanması? Sen bana dedin ki?
Ben sana dedim ki izle. Efe kadın nasıl olunurmuş öğren. Sen ne ettin? Gittin o kadının saçlarını da aldın. Sidikli Atike'nin kızı olduğunu herkese gösterdin.
Madem ben Sidikli Atike'nin kızıydım, o zaman sen ne demeye gelin ettin beni?
Ben ilk gelin olduğun gün sene dedim. Gözü açılmamış kız aldım. Kendimi göre yoğurmak için dedim. Seni gergefe gerip aynı Elvan'a ettiğim gibi nakış nakış işleyecektim. Emme senin kumaşın bozuk çıktı, ben ne edeyim?
Beni bak kadın. Seni yolarım vallahi. Asıl senin...
Öz! Sidikli Atike! Dinle.
Ver bakın. Benim pusulam oğlum. Sizin de pusulanız para olsun bundan sonra. Boşanma dilekçesini kaç paraya imzalayacağınız bana deyin. Nasıl olsa anlaşırız. Heh.
Menekşe, iyi misin kızım?